Merhaba değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sizlerle birlikte ikinci dönem ikinci ortak sınavın senaryo 1 sorularını çözeceğiz. 7 tane sorudan oluşuyor. Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz gün yayınlamıştı senaryo sorularını. İlk soruyla başlıyoruz ve birinci sorumuz ekranda da gördüğünüz gibi oran ve orantı ile ilgili. Soruyu önce bir dikkatli okuyalım arkadaşlar. Fındık, ceviz ve bademden oluşan 800 gramlık karışımdaki fındık kütlesinin, o zaman şöyle bir fındığı yazalım arkadaşlar. Fındık kütlesinin ceviz kütlesine olan oranı 2 bölü 3. Fındık kütlesinin badem kütlesine oranı 3 bölü 5'miş. Onu da bir yazalım. Fındık bölü badem eşittir 3 bölü 5. Bize kaç gram fındık var diye soruluyor. Şimdi her iki oranı ayrı ayrı bakarsak arkadaşlar fındık her ikisinde de var. Birisinde 2 karşısındaki, diğerinde 3. Bunları ne yapmamız gerekiyor? Eşitlememiz gerekiyor. Daha doğrusu şöyle 2K, 3K, diğerinde 3K, 5K olarak yazarsak fındığı bir şekilde eşit hale getireceğiz. Bunu yapmanın yolu ne arkadaşlar? 2K ve 3K kaçta eşitlenir? 6K'da. Öyleyse her oranda fındığı 6K yapacağız. Bunun için birinci oranı 3 ile ikinci oranı 2 ile çarpıyoruz. Bu durumda fındığın miktarı 3 çarpı 2K'dan ya da 3K çarpı 2'den 6K, cevizin miktarı 3 çarpı 3K'dan 9K, bademin ise 10K olur. Bu üçünün toplamı ne olacak arkadaşlar? 800 gram olacak. K türünden topladığımızda 25K. 25K'yı 800'e eşitlersek K eşittir 32'dir. Bizden istenen fındık olduğu için arkadaşlar son durumda fındığı bulacağız. Yani 6K'yı bulacağız. 6K'da nedir buradan? 6 çarpı 32'den 192 gram olur. İkinci soru bir yaş problemi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir babadan bahsediliyor. Bir de iki tane çocuğun yaş farkından. Bu nedenle babanın bugünkü yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 9 katı olduğuna göre şimdi çocukların yaş farkına x dersek babanın bugünkü yaşı yani şimdiki yaşı 9x olur. Yaş farkı yıllara göre hiç değişmeyeceği için, çünkü çocuklar aynı miktarda artacak kaç yıl olursa olsun. Dolayısıyla 16 yıl sonra da iki çocuğun yaşları farkı nedir? X'tir. Ama babanın 16 yıl sonra yaşı ne olacak? 16 artacak. Yani babanın şimdiki yaşı, bugünkü yaşı 9x iken 16 yıl sonra 9x artı 16 olur.
16 yıl sonra babanın yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 13 katı olacaktır diyor. Yani tam şurada 9x artı 16 13x eşittir. Buradan da 4x eşittir 16 olur. X eşittir 4'tür. Bize sorulan babanın bugünkü yaşı, yani şimdiki yaşı 9 çarpı 4'ten ne buluruz? 36 buluruz. Üçüncü soru üçgenlerde eşlikle ilgili bir soru. ABC üçgeni DEF üçgenine eşmiş. Böyle bir yazılışta arkadaşlar aynı sıradaki açılar birbirine eştir ki bu sorunun püf noktası burası. A açısı ile D açısı. Önce bir hangi açı hangi açı eşit? Şekil üzerinde bunu vurgulayalım. B E eşit. B ile E'yi şöyle tek çizgiyle vurgulayalım. C ile de F ne olacak? Birbirine eş olacak. Ve eş olan açıların karşılarındaki kenarlar da eşittir. Bu nedenle arkadaşlar noktanın karşısındaki ABC üçgenindeki x artı y artı 1, FED üçgenindeki noktanın karşısındaki x artı 2y eksi 3'e eşittir. Bu eşitlikte x'ler sadeleşir ve buradan y ne olur? Y'yi sağ tarafa alırsak 2y eksi y'den 1y olur. Eksi 3'ü sol tarafa alırsak y nedir? 4'tür. Y'yi bulduk. Şimdi de x'i bulalım. Daha sonra bize sorulan FD'yi buluruz. Pekala başka ne diyeceğiz arkadaşlar? F ile C de eş olduğu için bunların karşılarındaki uzunluklar da birbirine eşittir. Yani 2x eksi y eşittir x eksi y artı 5'tir. Yine burada bakın neler aynı? Y'ler aynı. Gider. X eşittir 5 olur. X'i de bulduk. Y'yi de bulduk. Artık bütün kenarları biz bulabiliriz. Bize sorulan neresiydi arkadaşlar? Buraya dikkat edelim. FD uzunluğu. FD neyin karşısında? E'nin karşısında. Pekala ABC üçgeninde E eşit olan açı hangi açı? B açısı. Öyleyse AC'yi bulunca biz FD'yi de bulmuşuz demektir. X ve Y'yi ayrı ayrı bulmuştuk. X artı Y buradan nedir? 9'dur. Öyleyse FD'nin uzunluğu da 9 santimetredir. Evet, dördüncü sorudayız. Bu ne ile ilgili? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kenara paralel çizilen doğruyla alakalı. Daha doğrusu üçgende orta tabanla ilgili bir soru. Güzel de bir soru arkadaşlar. Bu soruda ekstra bir çizgi çizeceğiz. Yoksa bu haliyle soruyu çözmek çok da kolay değil ek bir çizgi çizmeden. Ama şu ek çizgiyi çizersek soruyu kolayca çözeceğiz. Çizmiş olduğumuz bu doğru parçasını BC'ye paralel çizdik arkadaşlar.
Şuraya F diyelim. DF ile BC birbirine paralel. Hemen şu açıyı buraya ne yapabiliriz? Taşıyabiliriz. B noktası AD'nin orta noktası olduğu için arkadaşlar BCD DF'ye paralel olduğundan dolayı CD AF'nin orta noktasıdır. Yani AC ile CF birbirine eşittir. AC'nin uzunluğu 10 cm olarak verilmiş. CE 3 ise geriye kaç kalıyor? 7 cm kalıyor. Yani EF nedir? 7 birimdir. DE zaten 7 olarak verilmiş. Şimdi bu DEF üçgenine dikkatli bakalım. Bu üçgenin şu iki kenarı eş olduğu için ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla taban açıları birbirine eşittir. F açısı 30 derece olduğu için, yani şu 7'nin karşısı 30 olduğu için diğer 7'nin karşısı da 30 derece olur. DEF üçgeninde biz iki tane açıyı bulduk. Toplam 60. Geriye kaç kalıyor arkadaşlar? 120 kalıyor. Öyleyse şu açı nedir? 120 derecedir. Bize ne soruluyor? DEA açısı soruluyor. Yani şurası soruluyor. Bu da onun bütünleridir. İsterseniz buraya da x diyelim. X artı 120 180 olduğu için x eşittir 60 derecedir. Beşinci soru üçgende açıortay ile ilgili, iç açıortay ve dış açıortay ile ilgili. İkisi de var soruda. Hem iç açıortay var hem dış açıortay var. Sorunun çözümüne AD dış açıortayından mı başlayacağız yoksa EC'den mi başlayacağız? Önce buna karar verelim. Dış açıortaydan başlarsak hem x bilinmiyor hem y bilinmiyor. Biraz işimiz kolay olmayabilir. Öyleyse iç açıortaydan başlarsak sanırım biraz daha kolay. Çözülmez değil az önceki dediğim yöntemle ama şuradan başlarsak galiba daha kolay devam edebileceğiz. İç açıortay teoremine göre 12 bölü 8, yani burayı sadeleştirirsek 4 ile 3 bölü 2 neye eşittir? 9 bölü y eşittir. Bakın aynı yönde oranı yazıyorum arkadaşlar. 12 bölü 8, 9 bölü y. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda burada 18 3y, y eşittir 6. Getirelim bu bulmuş olduğumuz y'yi yerine yazalım. Şurası 6 santimetre. Şurası zaten 8'di. Şimdi dış açıortaya dönelim. Dış açıortayın BC'nin uzantısını kestiği noktaya geliyorum. Bu noktadan üçgenin en yakın köşesine gidiyorum. X bölü sonra bu C köşesinden diğer A köşesine gidiyorum. X bölü 12. Bir oran yazdım. Şimdi benzer bir yol izleyeceğim ama bu sefer D'den D'ye uzak olan B köşesine gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Buranın uzunluğu x artı 9. X artı 9 bölü bu sefer yine B'den nereye gideceğim? A'ya. 6 artı 8 14.
Şurada bir sadeleştirme yapalım. 2'ye bölersek 6, 7. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 7x eşittir 6x artı 54. X eşittir 54. Bize x ve y'nin toplamı soruluyor. X'i bulduk. Y'yi de az önce bulmuştuk. X artı y 54 artı 6'dan 60 olur. Evet arkadaşlar, yine bir üçgen sorusu. Gördüğünüz gibi üçgen soruları ağırlıkta bu sınavda. Dik üçgenmiş. Pisagor teoremiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Nereden anladık? Çünkü ABC üçgeni dik üçgen. Kenar uzunlukları verilmiş. Pekala, burada ne yapacağız? Önce arkadaşlar şu özel kuralı bir hatırlayalım. Kenarları 5, 12 olan bir üçgenin hipotenüsü 13'tür. Bunun katları için de bu kural geçerli. Yani 5K, 12K, 13K. Bu ne demek? K'yı 2 alırsanız 10, 24, 26 üçgeni. İşte 3 alırsanız 15, 36, 39 üçgeni karşımıza çıkar. Biz burada şunu kullanacağız arkadaşlar. Niye? AC'nin uzunluğu 26 verilmiş. AB dik kenarın uzunluğu ne verilmiş? 10 verilmiş. Öyleyse BC uzunluğu nedir? Bu kurala göre 24'tür. BD nedir? DC 14 santimetre olduğu için 10 santimetredir. Ve şimdi ABD üçgenine dönelim. Bize AD uzunluğu soruluyor. Dik kenarlar 10 10 olduğuna göre arkadaşlar AD uzunluğu nedir? Şu kurala göre hemen söyleyeceğiz. Bir hatırlatayım. Bir dik üçgende, daha doğrusu ikizkenar dik üçgende dik kenarlar AA ise hipotenüs bunun kök 2 katıdır. Bu nedenle dik kenarlar 10 10 olduğu için AD'nin uzunluğu 10 kök 2'dir. 7. sorudayız ki bu soru ne ile ilgili bakalım arkadaşlar. Trigonometri ile ilgili sinüs ve kosinüs soruluyor. Yine bu üçgende özel kuralların ne kadar önemli olduğu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dik kenarları 3 4 olan bir üçgenin hipotenüsü neydi? 5'ti. Sağ taraftaki ACD üçgeninde hipotenüs 13, AC 5 olduğuna göre CD nedir? 12'dir. Az önce hatırlatmıştım arkadaşlar. Şimdi sinüsü ve kosinüsü yazabiliriz. Bir açının sinüsü ABC üçgenine dönüyoruz. Sinüs x'i yazacağız. Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşı dik kenarı x'in ne? 3. Öyleyse 3 bölü hipotenüsü ne ABC üçgeninin? 5. Öyleyse 3 bölü 5. Kosinüs y ACD üçgeninde y köşesine geliyorum. Kosinüs y'yi yazıyorum. Komşu dik kenar, kosinüste komşu dik kenar 12 bölü 13. Bizden bu ikisinin toplamı isteniyor. 3 bölü 5 ile 12 bölü 13'ü toplayacağız. Bura 13, bura 5 eşittir. 39 artı 60 bölü 65. O da ne olur arkadaşlar? 99 bölü 65'tir. Sadeleşir mi? 5 ve 13 bunun çarpanları. Dolayısıyla sadeleşmez.
Evet arkadaşlar, 7 tane soru vardı. Böylece bitirmiş olduk. Eğer bir aksilik olmasın inşallah sonraki senaryoyu çözüp sizinle paylaşmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aman kendinize iyi bakın.